O zaman selam. Yeni bir gün, yeni bir video, yeni bir eleştiri. Biliyorsunuz ki Elodie diye birisi var. Ee, yani diğer eleştiri videomda da zaten onunla ilgili bir şey söylemiştim. Yine arkadaşlar C R Elodie diyoruz ve Bismillah videomuza başlıyoruz. Bugün sizi çok şaşırtmayacak olaylarla geldim. Neden diye sorarsanız şaşırmayacaksınız. Çünkü yine Elodie'nin kopyası çıkmış. Sahte Elodie diyelim biz ona. Arkadaşlar şimdi ıı, adı neydi? Ee, bir dakika adını unuttum. Arkadaşlar şimdi ha, bu olay eskiden oldu. Yani eskiden dediğim birkaç gün önce olay bitti aslında ama ben yine eleştireceğim çünkü neden olmasın. Ee, vakit bulamadım. Vakit de şimdi oldu ve o yüzden de şimdi çekiyorum. Yani bu olay her ne kadar kapansa da e, ben yine bir eleştiri çekeyim dedim. Çünkü video konusu da çıkmış oluyor. Hem de birilerinin hakkında gerçekleri söylüyorum. İlk önceki de biliyorsunuz ki Elodie diye bir kanal var. Zaten büyük bir abonesi var biliyorsunuz ki. Ve e, Tokatuber'ımı to, Tokatuber'ımız mı desem, Tokatuber mu desem? Tokatuber'ımız diyelim. Tokatuber'ımız ve arkadaşlar Elodie adında, diğer Elodie adında bir kanal çıkmış. Elodie'nin adını kopyalamış resmen arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapmış. Hani kanal fotoğrafı, Elodie'nin kanal fotoğrafı falan, banner falan öyle olsa ben cidden buna bu arada Toca Life Elodie diye kanarım. Sadece ama abonesi şey olmadığı için yani. Adını bayağı bir kopyalamış arkadaşlar. Böyle koyayım ikisini de kanalına. Böyle arkadaşlar, yani hani nasıl kopyalıyorsun onu anlamadım yani, bu kadar yüzsüz müsün cidden. Bir de diyor ki arkadaşlar, Elodie adında zaten çok tokatubur var. Doğru mu söylüyor? Gelin araştıralım bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Toca Life Elodie. Evet. Bakın ilk başta Elodie çıkıyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Elodie adında hiçbir kanal yok. Bakın Toca Life Tuğçe Zeyno falan var yani. Elodie adında hiçbir kanal yok arkadaşlar.
Yani boşuna yalan söyleme kanka. Life'a geri döndük. Ee, ve bu kişi arkadaşlar baya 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 bir, siz anladınız, ben yazacağım zaten oraya. Şu an kullanmak istemiyorum o cümleyi. Etmiş yani. Haya, hak, haya ne ya? Haklı baya bir argo kullanmış. Ya bunları yapanların zaten yarısı arkadaşlar ya argo kullanıyor ya hani anladığınız şeyden kullanıyor. Neden kanka yani gidip mesela kendi Tokatuber olabilecekken neden gidip başkalarının adını çalarak, çalarak, prim kasarak ve sonra da abonenin artmasını sağlayarak sonradan adını değiştirerek neden bunu yapıyorsun? Hani insanların neden adını kopyalıyorsun? Kendine kendine özgü adı yok mu sanki? Ya da ne bileyim git eleştiri kanalı falan ol. Bu arada ben eleştiri kanalı değilim, sadece eleştiri içerikleri çekiyorum. Yani böyle hani birazcık kısa oldu, hatta bayağı bir kısa oldu. Ama zaten olay o kadar büyütülecek bir şey mi bilmiyorum. Ama e, öyle. Kanalıma hiçbir şekilde girmedim. Sadece adını buldum. Topluluklarına falan baktım. Öyle yani. Ve arkadaşlar e, Elodie'nin kankası var biliyorsunuz ki. E, yani kankası sayılan birisi var. Onun kanalını bulabilirsem yana koyarım. Ben bu kızın e, videolarını izlemiştim. Hatta gayet güzel kapak fotoğrafları, videolar falan yapıyor. Samimice konuşayım. Ama maalesef ki arkadaşlar Elodie'yi kullanıyor gibi bir şey diyelim biz ona yani. Çünkü ben bu olayı tam bilmiyorum ama eleştiri çekiyorum. Ve arkadaşlar ben sadece burada Toca Life Elodie'nin sahtesi olan Elodie yani. Onun için eleştiriyordum ama konu bir anda aklımdaki kişiye gidince oradan anladım. Yani or, or, onu da eleştirdim. Şükür konuşabildim Deniz. Neyse. Yani o yüzden anlayacağınız e, adını değiştirmiş ama ona da bakacağız hatta. Ona da